Bilmedim tüm ömrümce ekmeğin, şekerin, tuzun, muzun. Girmedim bakkal kasaptan içeri. Ayağıma geldi ne istedimse, kondu önüme ne yedimse. Bendeniz Halet Rezaki'nin taklidine çıkıyorum. Mutlaka karşılık verecek mektubuma. Öyle bir nesir kaleme aldım ki bunu ancak Üstad Halit Ziya yazabilirdi. E, özür dilerim, kremimi sürme saatim.
Hadi hadi. Çabuk ol diyorum sana. Ay. Ay. Kız sonunu okusana bir daha. Hah, ne diyordu?
Muhterem valideniz hanımefendiye arzu hürmet ederken bendeyi kalbi mecruhları olarak şevki visal, devleti vaslı içinde ruberu görüşmek bahtiyarlığına erişeceğim güne muntazırı bir sabrı efendim.
Ay senden de iyi hafız olurmuş. <laughs>
Ya anne, bu adam böyle yazıyorsa biz bunun konuştuklarını nasıl anlayacağız?
Vatandaş Türkçe konuş deriz olur biter. Hah. Ay şu merdivenler de çık çık bitmiyor ya. Ay. Ay dur birazcık. Dizlerim biraz nefes alalım şurada. Kaçıncı kattayız?
Dört, dört numara.
Ay daha iki kat mı var? Kör olası elektrik kesintisi görüyor musun?
Evet.
Ne güzel çıkacaktık asansörle. Hah. Hah, geldik galiba.
Yok, Doktor İmdat Onaran yazıyor.
Ha, tam yerine geldik. Merdivende kalbi tutanların imdadına koşarmış.
Ah, yukarısı kapalı. Burası herhalde.
Merdiven bitti zaten.
Çalıyorum kapıyı.
Dur dur. Dur bir soluklanalım. Ay. Bir adresi bulana kadar canımız çıktı. Postacılar günde bin adresi nasıl buluyorlar? Yani.
Ya anne, bu adam bu kadar varlıklıysa niye bu köhne apartmanda oturuyor hiç anlamadım.
Eskinin varlıkları hep buralarda otururlardı. Ay çok heyecanlıyım, becerebilecek miyiz?
Ay bilmiyorum, çalayım kapıyı.
Ya Allah bismillah, çal bakalım.
Bing bang.
Ha, bu da kim şimdi? Ben rahat edip hizmetkarı gönderdim. İnadına kapı işledi bugün. Şakır şukur. Kimi aradınız?
E, hanım yok mu?
Yok.
E, iyi çarşaflarım var, yatak yüzlerim var.
<laughs> Yanlış yere geldiniz. Bu semtte, bu apartmanda böyle şeyler satılmaz.
E, sana göre paçalı donlarım var. E, aman ne gürülü. Bu eve gelin gelir. Ay bir mektup var, bu evde yazmışlar. Ay, çok şey ayan olur bana. Oturacak bir yeri yok mu?
Bir dakika bekleyin lütfen.
Kandırdık galiba.
Ha! Ne korkutursun kızcağızı?
Asıl korkan benim. Ortalık eşkıya hırsız dolu.
E bize hırsız uğursuz hali var mı?
Neme gerek? Ben tedbirimi alayım.
Hı.
Hadi şimdi buyurun oturun.
E, tabanca zoruyla mı? Geç kızım, geç otur böyle. Abi ben o soğuk şeyden korkarım, onun karşısında konuşamam.
<laughs> Peki, belime koyayım o zaman.
Kurma, bakarsın patlar yaralanırsın.
<laughs> Şöyle yanımda dursun.
Bana bakıyor, olmaz.
E, ne yapayım?
E sok bir tarafcağızına. Hı? Ay yazık sana, ne olmuş senin böyle başında yüzünde merhemler var.
Pardon, bir dakikanızı istirham edeceğim.
<laughs> Buraya kadar iyi becerdik değil mi? <laughs> Ay bunlar soydan belli, zengin belli. Bak varlıklının evine bak. Bu halıların hapı biraz gitmiş ama bu keşan, bu buhara. Mobilyalar eski Frank stilinden. Sözde kurnazlık ettik. Galiba hata ettik. Bunlar bohçacıdan ne alır kızım? Bu babası galiba. Sana ailesiyle oturduğunu yazdı mı?
Hayır, öyle bir şey yazmamış.
Nasıl yapıyorsunuz? Ee, fal gibi bir şeye bakar.
E ben gayipten okurum. Susun. Elemtere, kelemtere. Bu evde olmuşları olacakları abi göster bir kere. Ay geliyorlar. Görüyorum. Bak oradan geliyorlar. Aa, bu evde mektuplar yazılmış. Biri yazmış, öbürü yollamış. Biri yazmış, öbürü yollamış.
E, bunu söylemiştiniz.
Ya söylemiştim. E, evlenmek isteyen biri var bu evde. Gelin gelir buraya. Bir anneciği var hayatta onun. Ay, ikisi de hakikatli, sadakatli insanlar. Kız, ayın on dördü gibi terü taze. Ah, selvi boylu, inci dişli, kiraz dudaklı.
Allah'ım Allah. E, güveyi görünce beğenecek mi acaba?
Ay. E, yazdığı gibiyse beğenir elbet. Niye beğenmesin? Bizim öyle yükseklerde gözümüz yok. E, şey yani güldü, görürüm yükseklerdekileri, yukarıdakileri görürüm bir kere.
İnci dişli, altın sesli, ceylan sekişli.
Ee, çok sevindim.
<laughs> Nasıl sevinmem? Kalbim çarpıyor. E, bir dakikanızı hapımı içip geliyorum.
Anne kayınpeder uçuyor uçuyor. Ay öğrensene o şunun oğlu niye iki tane kadını boşamış? Al ağzından bakalım lafı ne olacak.
Çarpıntım şimdi durur.
Ay bu haptan ben de mi alsam bir tane?
Getireyim.
Yok hayır, otur burada. Hii, susun. Duyuyorum. Abi gelirler gene.
İki tane gacı var. Bu evde nikah geçmiş başından aynı adamla, doğru mu?
Doğru.
Ha, ama bu evde kötülük görmüşler.
Hayır, asla. Onlar kaçtılar, kötülüğü onlar ettiler.
Ben bilmem, öyle dediler. Sen bir anlat bakayım, onlar mı doğru söyler sen mi?
İlki Kültür de France ile yetişmişti. Bir müddet sonra ev kadınlığı onu sıkmaya başladı. Bir magazinde sanat, tiyatro konularında yazılar yazıyordu. Zamanla boheme kaydı. <laughs> Sonunda bir film aktörüne kaçtı. İkincisi bir garantisi olsun istedi. Kartal'da bir arsamız vardı. Üstüne tapuladım. Sonra bir gün biri geldi, fabrikatörmüş. Arsayı satın almak istedi. Fabrika kuracakmış. Bunun konuşulması, satış şartları, devir teslim işlemlerinin kutlanması derken ben farkında değilim. İşin seyri değişmiş. O da fabrikatörle gitti. Ama asla onlara hoyratça davranmadım.
E belki oğlun davrandı.
<laughs> Ne oldu? Benim oğlum yok ki. Nereden çıktı bu sual şimdi?
Kimin karısı onlar?
Benim tabii.
Halet Rezaki sen misin?
E, niye öyle garipseyerek soruyorsunuz?
Atan al çakıldığını görmüş, kurbağa ayağına uzatmış ha?
Anne gidelim buradan, gidelim.
Dur sen, ben ne yapacağım ona bir gör.
Az önceki sözleri şakaydı değil mi?
Susun. Elemtere, kelemtere. Gelirler gene. Ay ben buradan gördüm şimdi bunları. Vah vah vah.
<laughs> Ne oldu?
Demek karar değişti. Bu eve gelin gelmiyor.
Evet. Evet. <laughs> Neden?
E çok yaşlı diyor.
E, bir parça yaşlı oldum doğru. Ama tedbirimi alıyorum. Saçlarımı boyuyorum. Yüzümü salatalık kremiyle tazeliyorum. Estetik ameliyat düşünmüştüm, gerdirecektim.
Hı.
Gerek kalmayacak.
E boşuna yorulmasın dedi, bu iş olmayacak.
Nasıl da kalbimden vuruyor beni. Halbuki ben annemden kalan kürkleri, mücevherleri ona seve seve verecektim. Kraliçeler gibi yaşatacaktım.
E sonra?
<laughs> Gözümün bebeği gibi sakınacaktım.
E sonra?
Gözümü gözünden ayırmayacaktım.
Sonra sonra.
Kuş sütü, kuru üzümle besleyip bakacaktım.
Anladım Halet Bey. Sen bakarken bakarken boynuz takacaktın.
<laughs> O nasıl lakırdı efendim?
E insan soyu bakışaraktan mı çoğalır?
E çaresi var.
Ne?
<laughs> Harika ilaçlar yapıyorlar. Padişah macunlara taç çıkartıyor.
Aa, yüzümüzü gözümüzü açacak bu. Karar verdim, olmaz.
Siz ne karışıyorsunuz? Ne hakkınız var aramıza girmeye?
Kız benim kızım. Bak burada işte Gonca Gül.
Bu işte bir gariplik olduğunu ta başından beri anlamıştım. Duygularıma nasıl da yenildim. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Tüfeğini duvara dayamış, talibe çıkıyor. Ha!